Bu harita benim en favori haritalarımdan biri değil ama bu sözleşme için yeterince uygun bir harita. Tepenin hakimi oyun modu sonuçta. Görevi mini taret ile ya da birinci silah ile birilerini öldürmek. Gunslinger, silahşör silahının sözleşmesi ama birinci görevi nedense birinci silah kullanarak birini öldürmek yani. Olması gereken silah şöyle birine vurarak <laughs> öldürmek değil, o biraz saçma olmuş ama yapacak bir şey yok. 6 puanla başladık. Güzel. 6 puanla başladık. Bu arkadaş kaybetse de bu Spy Dead Ringer'ı var. Spy geri gelecek birazdan. Mini taretin her öldürmesi 2 puan sayılıyor. Güzel. Birinci silah olarak panik atağı seçtim. Çünkü çok geniş bir isabet şeyi var, çemberi var, isabet oranı var. Bu da güzel fayda sağlar. Sağlıyor da <laughs> doğrusu. Birini illa öldürmeme gerek yok. Şöyle iki kere falan isabet ettirsem yeterli. Bu silahla isabet ettirmeme şansınız da bayağı düşük zaten. Lanet Spy. Spy kılığında Spy. Oh, Spy hala yaşıyor ve birilerini öldürüyor. Gel buraya, gel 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 gel. Harika. Bunu da öldürseydim keşke ya. Ama kritiği lazımmış buna. 3 kere duvara vurduktan sonra 3. vuruş düşmanı kritik olarak gidiyordu bu silahta, yanlış hatırlamıyorsam. Yok bu bir kişiye bana 15 puan kazandıracak bedavadan. He, hayatta herhangi biri yok değil mi? Harika ya, sözleşmeler neredeyse tamamlanmak üzere. Ve şu ana kadar gayet eğlenceli vakit geçiriyorum. Kur şunu çabuk. Git. Tamam. Metale ihtiyacım var dostlar. Tamam, tepeden her an spy'lar falan atlayabiliyor. O yüzden ona biraz dikkat etmemiz lazım. Yapma bunu. Heavy, umarım almışsındır o spy'ı. Bak şu perdenin arkasının gözükmesi güzel. Kimin gelip kimin gelmediğini görebiliyorum ama arkam çok açıkta kalıyor bu sefer. Ama hiç saldırmıyor ki bu adamlar. Kendi kendimize oynuyoruz şu anda. Arada bir spy'lar falan geliyor. Aha. Aldım sayısı oldu. Hiç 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 hiç. Oha. Hiç şansı yok diyecektim adamın ama baya canımı okudu. Biraz zor oldu ama aldım. Abi tabancayla Heavy'yi ben öldürdüm. Hiç puan vermedi. İnanamıyorum. Bu oyunu bazen hiç anlamıyorum. Bak bu scout şimdi bir random crit atacak, bitirecek her şeyi. Harika. Abi yine puan vermedi. Aa doğru. Amaç birini öldürmek değil, birinci silahla birini öldürmek. Tamam, suç bendeymiş. Ve iki roundda sadece %30'unu tamamlayabildiğim için ne yazık ki birkaç round daha bu oyunu oynayacağız. Uuu, saldırı savunma haritası. Kur şunu çabuk kur. Bir ah kastı. Birinci silahla birilerini öldürmem lazım. Yeah! Harika puan ve harika zamanlama. Şu treni itmemiz lazım ama. Onu şöyle yapabiliriz. Şuraya tareti kur ve in aşağı. Woo! <laughs> Çok güzel bir yere kurmuşum la tareti. Tam böyle aradan tık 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 insanları rahatsız edecek.
<laughs> Harika. Son anda. Wow. Seviye 3 taret sezdim. Hadi. Puan vermedi. Buna da puan vermedi. O kadar hasarı sadece birinci silahla vermiştim oysa. Wow. <laughs> Harika. Taret yıkmak puan vermiyor. Aa, sıkıştım. Karşı takımın biraz içinden geçiyor gibi. Parçaladık adamları. <laughs> Spy. Bu ne şanssızlık. Tren önüne atladı ve öldü. Aa, Uber bastılar. Aa! Teşekkürler taret. <laughs> Dead Ringer'lara bile puan veriyor oyun. Spy, şu aralar bana tek puan kazandıran sensin. Canımı sıkma. 3 canım var. Ne yapabilirim ki? Birçok şey yapabilirim. İşte bu. Harika. Bir hadi dokunun. Ah! Doğru. Şu tepeyi unutmuştum. Buraya her zaman seviye 3 taret kuruyorlar. En azından %66'sı tamamlanmış diyeceğim de bu iyi bir şey değil. <laughs> İlk girdiğim oyunda %30'unu tamamlamıştım. İkincide bir 33'te artık bu roundda da bir 30 küsürlerde bir şey tamamlarsam galiba oyun tamamlanıyor sözleşme. Yani lütfen artık çok da uzatmamak lazım. <laughs> Tadında bıraksak yeterli. Buraya bir taretimizi kuralım öncelikle. Ardından buraya bir dispenser kuralım. Gerçekten inanılmaz kötü yerleştirmeler yapıyorum şu an, farkındayım ama önceliğim oyunu kurtarmak değil şu anda. Sadece <laughs> sözleşmemi tamamlamak. Birazcık bencillik yapıyorum ama olsun. Bu elemanlar über basacak. Şöyle iyi burası. Onun dışında kalanla da panik atak silahımızla. Panik atak değil mi bu? Evet, panik atak silahımızla şöyle dürte dürte. Sağ olsun Spy her zaman gibi beleş puanımızı kazandırıyor bize. Ya tareti daha yeni kurmuştum. Ah! Üstten de gelebiliyorlarmış. Ben sadece alttan geliyorlar zannediyorum. Ya ben de bilirim seviye 3 taret kurmasını ama işte malum sözleşme. <laughs> Adam lag sayesinde ayakta kaldı resmen. <laughs> Abi bu nasıl bir kozmetik seti? İğrenç. Şu silahşörün kritiğiyle öldürme bonusu özel olarak mı seçmişler acaba? Yani sadece silahşörle öldür yapsalarmış yeterliymiş aslında. Bir de kritiği neden eklemişler ki? Adamlar çok fena saldırıyor şu an. Bittik. Bittik. Kur çabuk. Şu an kurtarırsa bu taret kurtarır burayı. O da kurtaramayacak ki. Adamlar şimdi içimizden geçecek. Aa, sticky. Harika. Burası güzel bir savunma noktası. Burada da hayatta kalmayı başaramazsak oyun bitmiştir abi. Tamamıyla mavi takımındır oyun. Burayı iyi savunmamız lazım şu an. Ah Pyro. Güzel, güzel air blast diyorsun diyecektim de. <laughs> Yürüyün. Savunmaya devam. 9 dakikamız var. Pes etmeyin. %94. Hadi bu round bitsin ya. Lütfen rica ediyorum. Sadece 3 kişiyi daha öldürmem lazım. Mini taret veya birinci silahım ile. 3 kişi. Adamlar dibimize kadar girmişken bunu yapabilmem lazım. Aa, öyle bir yere kurdum ki ilerleyemiyorum. Gerçekten ilerleyemiyorum şu an. Hadi oldu bu iş. Hadi oldu bu iş. Oo, heavy var. Harika. Teşekkürler Pyro.
Vur şunu. Arkaya biraz da kollamam gerekiyor çünkü spylar yukarıya tırmanabiliyor. Aa, bu duyduğum harika sözleşme tamamlama sesi miydi yoksa? <laughs> İşte bu. Şimdi bir rahatlama geldi işte. Öldükten sonra beni direkt olarak 3. silahımın normal İngiliz anahtarımla doğur. Çünkü burada birazcık katliam çıkarma vakti. Ah! <laughs> Denedim. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Aslına bakarsanız 8 dakika boyunca burayı savunasım pek yok. O yüzden kaybedebilir miyiz rica etsem hızlıca şu oyun bir tamamlansa. Takımın bir anda güzelleşesi düzelesi geldi. Kaybedemiyoruz şu anda. <laughs> İntihar atlayışı yaptım zannettim şu an. Oha, iyi bari. Bana ikinci bir şans daha verildi. Hayatta kaldım. Bunu değerlendirmem gerek. Lanet Scout. Aldı beni ya. Şu Air Blast'tan sonra normal alev fırlatmaya geçiş süresi çok uzun. Sırf ateş edemediğim için kaybettim zaten. Son 4,5 dakika. Hadi. Arkadaşlar direnin. 4 dakika. Hiçbir şey. Ben böyle ölüp durursam direnemeyiz ki. Aa, o Pyro da öldü. Bütün geri itme şansımız yattı şu an. <laughs> Tren en sonunda sizinle uğraşamam deyip fırlattı kendini. <laughs> Harika. Ve bir sözleşme daha burada tamamlanır. Teslim etmek için tıklayın. Ödül olarak boya çantası, boya kutusu. Boya kazandık. Silah boyası. Onaylandı. Tebrikler. İşte sana bir yıldız. 13 yıldızım var ve aha termal itici. Ha. Güzel, bunlardan herhangi bir çıkabilirmiş. Harika. Bir sözleşme daha tamamlandı. Bir sonraki sözleşmemiz galiba bu olacak. Ah, uzman savunma sınıfları. Büyük ihtimalle engineer'ı alacağım. Günlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.